Neden sen dizdin anneciğim onları?
Sana bir sürprizim var.
Aa, neymiş bakalım o sürpriz?
Da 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 dam.
Ay ay ay. Neymiş o anneciğim?
Pilim var.
Aa!
Dosta.
<laughs> Ay, ay.
Dosta getirdi bunu.
İlahi ilahi. Bana boş çanta geldi. Neyse. Aa, bana pil mi hediye ettin sen?
Benim pilim bu. Dosta getirdi.
Tamam. Peki o pillerle sen ne yapacaksın anneciğim?
Bunun pillerini değiştireceğim.
Neden? Pilleri mi bitti?
Evet. Eskimiş pilleri. Şimdi bunu açıyorum.
Onu mu? Hadi bakalım. Hadi bakalım nasıl olacak bu tamir işleri? Çok merak ediyorum. Ucunu taktın mı tornavidanın anneciğim? Hı. Arkadaşlarına bir nasıl çıkarılıyor, takılıyor o tornavidanın ucu göster. Önce bir anneciğim bir çıkar tornavidanın ucunu. Evet çocuklar, gördünüz mü?
Öyle.
Hı hı. O tombik ellerinden çok göremedik ama. <laughs> Ay yerim ben senin o ellerini. O kadar tatlısın ki. Bakar mısınız çocuklar nasıl ustalıkla söktü o vidaları? Çünkü Doruk tamir işlerini gerçekten çok seviyor. Bizim ufak tefek onun yapabileceği tamir işlerimizi o yapıyor. Değil mi anneciğim? Ben ona söylüyorum. Doruk Usta hallediyor. Yakından çekeyim o tombik ellerini. Tornavidanla çıkmadı mı anneciğim? Onlar bazen zor çıkıyor. Heh. Çünkü bazen böyle boşlukta dönüyor vidası.
Bak pilleri yok. Biz dostayız.
Aa, onun hiç yokmuş. Çıkarmışız onun pillerini.
Doğru mu?
Evet. Bakayım anneciğim.
Am diyor.
Hı hı.
Ammış bu.
Tamam, altını taktıysan onu kenara koy anneciğim. Diğerine geçelim. Takıldı mı altı? Bravo sana. Bakayım. Bakalım bakalım. Oo, süper olmuş.
Çalışıyor.
Bravo sana. Hadi bakalım Hans'ı koy buraya. Evet, sıra geldi zürafaya. Hadi bakalım. Ne oldu?
Aa, bu açılmıyor.
Neden? Onun ucunu değiştir. Çocuklar bakın, bizim tamir setimizin bir sürü ucu var.
Şuna değil.
Tabii çoğunu Doruk <laughs> takıyor. Sonra yerine koymadığı için bir sürü eksik oluyor. Ama yine de işimizi görüyor. O zaman daha biraz küçüktü. Yerine koymuyordu Doruk. Sen uygun bir uç seç anneciğim ona. Bir getir tornavidanı, ben bir göstereyim, ver.
Bak bu.
Hı hı. Bakın çocuklar, böyle bir tornavida ucu çıkartılıyor ve ihtiyacınıza göre uç takıyorsunuz.
Oğlum. Hayır, bu değil.
Oldu galiba değil mi Doruk? Çevirebiliyor musun anneciğim? Çıkar anneciğim, oldu galiba. Elinle al, elinle al.
Aa.
Bakayım. Aa, bunun içinde pil varmış. Bu da mı zayıflamış ya da bitmiş? İstersen pil işini ben takayım, sen diğer arabanı sök, olur mu? Bakar mısınız? Bakar mısınız çocuklar? Bakar mısınız çocuklar sepetimize?
Doğru mu takıyorum hepsini?
Aa, oğlum bir göstereyim. Niye elimden kapıyorsun? Sen de var ya. Bakın bakın bakın. Pil sepetimiz çok güzel. Bunun ismi de Gerda'ymış. O bir zürafaymış, öyle söylüyor. Merhaba Gerda. Sen de geç bakalım yerine.
Tamir yapıyorum arkadaşlarım.
Anneciğim evet tamir yapıyorsun da işini bırakıp gidiyorsun. Nasıl tamircisin sen? He? İş bırakılıp gidilir mi oğlum? Gidilmez. Pillerimiz azalıyor mu anneciğim? Az mı kaldı pillerimiz?
Bu buraya.
Tamam, bizim de zaten oyuncaklarımız az kaldı. Yeter galiba.
Bu buraya. Doğru.
Bakar mısınız şu ele, maşallah maşallah diyeyim de. Maşallah. Çocuklar siz de anneniz babanız izin veriyorsa böyle ufak tefek tamir işleri mutlaka yapın. El becerileriniz gelişir. Bakın Doruk ne kadar çok gelişmiş. Heh, tamam anneciğim, bir çalıştır bakalım çalışıyor mu? Doğru mu taktık? İnşallah doğru taktık. Hı? Ne? Nasıl? <laughs> Çalışmadı. Aman Allah'ım, yanlış mı taktık pilleri yoksa? Anneciğim bir aç. Bir aç oğlum. Bir aç bakalım traktörünü. Çalışıyor mu? Çocuklar biz pilleri yanlış takmışız. Söktük. Tekrar pilleri düzelttik. Geri çalıştırdık. Şimdi çalışıyor traktörümüz. Onu da koy anneciğim. Hı hı, onu da koy yanına diğerlerini. Şöyle ama yüzleri bize baksın.
Telefonun yerine.
Yüzleri bize baksın. Tamam. Hadi bakalım sırada kamyoncuğun var. Yorulduysan oturabilirsin anneciğim. Oturarak yap anne. Unutuyorsun sen, işe dalıyorsun, sonra yoruluyorsun. Bakın çocuklar tornavidamıza. Bu çok güzel bir tornavida. Hem büyükler kullanabiliyor hem küçükler kullanabiliyor.
Doğru.
Doğru mu?
Sabahını takıyorum.
Hı hı.
Tamam.
Çalışıyor değil mi anneciğim? Yaşasın. Bu tatlı kamyon da çalışıyor. Hadi onu da yerine koyalım. Hadi biraz acele edelim, acele edelim.
Park ediyoruz.
Çabuk çabuk çabuk.
Bak çık.
Aha, içinde yine pil yok. Aa, pillerimiz tükeniyor çocuklar.
Bak doğru.
Pillerimiz tükeniyor.
Sapa mı bu? Bak.
Tamam, sen tak, ben kontrol edeceğim. Arkasını kapat, sonra oynarız onunla. Ah, tamir işleri bayağı uzun sürüyormuş çocuklar. Yorulduk vallahi. Doruk Usta çok yoruldu. Onu da taksın. Sonra hepsini çalıştıralım.
Oynayacağım.
Evet, oynayalım biraz. Pillerimiz tam yetti. Ha, onun biraz vidası bozuk gibiydi. Sen iyice sıkıştır anneciğim.
Oldu.
Doruk Usta.
Oldu.
Oldu mu? Bir bas bakalım. Ha, oradan açılıyor, kapanıyor. Bakar mısın? Bir döndür, bir döndür arkadaşların görsün. Önünü göremiyoruz oğlum, arkasını görüyoruz. Ha. Bas bakalım bir düğmeye. <laughs> O bizim ses kaydımızdı. Evet, hadi herkes çalışsın. Herkes ışıkları yansın, sönsün. Wow, çok güzel.
Tamirim bitti.
Evet, seni tebrik ediyoruz Doruk. Hepsini çalıştırmayı başardın oğlum. Sen çok iyisin. Çok iyisin. Bakar mısınız çocuklar? Rengarenk oldu ortalık. Birden ortalık şenlendi. Evet, bizden bugünlük bu kadar çocuklar. Doruk biraz yoruldu. Bir sürü tamir yaptı. Bütün arabalarını, oyuncaklarını çalıştırdı. Şimdi birazcık onunla oyun oynayacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.